Herkese selamlar. Şöyle bir soruyla yine tamlanan, tamlayan ve sözcük türleriyle alakalı bir soruyla karşınızdayım. Bakalım ne istiyormuş? Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yanıt cümlesi tamlanan görevindedir? Bizim isim tamlamalarımızda tamlayan ve tamlanan bulunuyor. Tamlayana eklenen ek işte ın, in, un, ün ve nın, nin, nun, nün şeklinde. Tamlayana, tamlanana affedersiniz. Eklenen ek de ı, i, u, ü, işte s, si, su, sü gibi ekler. Bana diyor ki ikinci kısım cevap olsun. Hemen bakalım bize niçin gelmedin? Hastalandığımdan ya da hastalandığım için gibi bir ifade kullanılmış. Burada tabii ki hastalandığımdan olmuş. Fakat burada tamlanan görevinde bir ifade yoktur. Kimin annesi aramış? Şimdi bana tamlanan görevinde cevap olsun diyor. Ali'nin annesi aramış şeklinde cevabım Ali'nin olmuş sadece. Ama burada benim nın ekim neye gelmiş? Tamlayana gelmiş. O yüzden buradaki cevap tamlanan değildir. Tamlayan olarak karşıma gelmiştir. Fakat ben tamlananı arıyorum. Evlerin kaçı hasar görmüş? Üçü. Evlerin üçü. Benim cevabım burası. E baktığımda I, I, U, Ü burası. E, üçü kavramında Ü ekim benim iyelik. E, o zaman tamlanan görevinde kullanılmıştır. E, baktığımda zaten bana tamlanan görevindedir diyor. E, o zaman cevabım C seçeneği olacaktır zaten. Bu bilgisayarı nereden aldın? Mesela şirketten. Burada ne tamlayan ne de tamlanan var. Bundan dolayı eliyorum. Diğer seçeneklerde olduğu gibi B ve C seçeneğinde olduğu gibi. Soruyu ne zaman soracaksın? Şimdi ifadesi. Burada da herhangi bir neyim yok, tamlananım yoktur. Ee, ve zarf olarak kullanılmıştır. Cevabım C seçeneği olacaktır. Çünkü evlerin üçü şeklinde ifademi söyleyecek olursam üçü şekli, üçü kavramım affedersiniz tekrardan. Üçü kavramım tamlanan olmuştur. Bundan dolayı cevabım C seçeneğidir.